Merhaba arkadaşlar, ben Kenan. Oha, imkansız bir şey yaptım şu an. Bug'ın anasını yaptım. Üstüne baksana be. Üstüne bak.
O bak ben biliyorum. Bugo buk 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 buk.
Biliyorum oğlum. Ben şu an be her şeyi görüyorum üst kattan. O aşağı düştüm. Aa bak senin olduğun yer ve intihar ettim. <laughs> Abi ya.
Oha üstü, üstteyim lan yine.
Aynen. Burası çok güzel ya. Gel.
Adını
Ben atlıyorum. Gel oyunun sonuna atlayalım. Ondan sonra da oradan hileleri yapıp geçeriz.
öldüm oğlum, öldüm lan. Öldüm öldüm.
Oğlum sen...
Aşağı atladım ben direkt.
Ben de la.
Ha şey şeyde doğdum. Level yedide.
Nasıl? Ha aynen, biz zaten level yedideydik abi.
Hadi atlayalım. Kanka çabuk çabuk.
Sen intihar edeceksin kanki.
Kanka, kanka çabuk gir. Kanka çabuk gir.
Öldüm.
Kapandı kanka.
Kanka ben intihar ettim ya. Kanki sen checkpoint'ini at. Ben... Ya oğlum neden üstte doğuyorum ben? Kanki üstüne baksana ya da altına baksana kanka. Ben intihar ediyorum kanka ya.
Abi ben gidiyorum.
Ya gitme lan.
Aa çabuk gel kanka, kapı açıldı. Aha kapandı. Aha açıldı. Aha Guest girdi. Geri zekalı Guest girdi. Kanka çabuk gel.
<laughs> Çok güzel bir atlayışım var. Evet.
Ananı.
Ay kanka oğlum adam e, şey Michael Jackson olmuş lan, geri geri yürüyordu.
Oha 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 oha. Level sekiz.
Aa burası çok basit ya. Gel gel. Buradan geçeceğiz. Üstü açık. Ah geçemedim. Ya Guest çekilir misin önümden? Oğlum bu Guest'lerden nefret ediyorum.
Bu Guest belki on sekiz yaşındadır ve geri zekalıdır hala. Okulunu bitirememiştir bu.
<gasps> yirmi sekiz yaşında okulunu bitiremiyor falan.
Abi ya Guest ananı.
Amı.
Tövbe. Heh, tamam tamam gidiyoruz gidiyoruz.
Amına koy.
Kaç kaç kaç. Abi abi dırtıyorum ya dırtıyorum ya.
Hadi gel mezarlığa gidiyoruz kanki. Ben şu an ay Guest sen git lan. Ben buraya ilk binen ben olacağım. Arkamdan geliyor ya adam, bana tecavüz etmeye çalışıyor. Ben ben bir, bir tecavüz ederim ikinci videomda. Kızlara tecavüz ettim, sana da tecavüz ederim Guest'cim.
Ha biliyorum biliyorum.
Ha, berbat korku bölümünde.
Ben göt göt gibi oyun. Bu ne lan? Burası ne? Bir, bir, dur kurtulmak için kendimi yıkayacağım bekle.
Hadi gel gel lan. Kapı açıldı. Salak. Akla checkpoint açıldı.
Lütfen. Tekrar tekrar. Kıracağız burayı.
Hayır kırmayacağız lan, geçeceksin bildiğin.
Abi.
Oo kankim yani burada tecavüz etmişler sana.
Oha.
Ananı.
Ay adam da gülüyor ha. Oğlum bak bu oyunda en kötü yaptıkları şey ne biliyor musun? Adamlar ölüyor ama hala gülüyor. Yani benim adam aşağıya düşüyor ama gülüyor. Nasıl bir adamım varsa artık benim yani.
Kanka gel gel gel. Ananı. Ya abi ya. Bug'a girdim. Kanka gel. Kanka gel kanka.
Kanka benimki bu ha tamam.
Kanka ben içeriye girmem. Hayır ben girmem.
Ben girdim. Ha gel burası replik yer. En sevdiğim yer. Tek birimiz hayatta kalacağız kanki, özür dilerim. Tek birimiz geçebileceğiz. Hayır. E, Quest'e ben geçtim. Ha sen de geldin. Gel bunun üstüne otur. Woo! O Quest önden gidiyor, ben böyle gidiyorum. Ne güzel bana.
Ananı sikeyim.
<laughs> Manyak adamlar geliyor. Hadi ben gaza bastım.
Tecavüz etti lan. Oğlum sanki el... Ananı.
Efsanelik oyun oynuyoruz kanki.
Sanki ellerini bağladılar. Böyle.
Kanka ben oyunun sonlarına geldim. Gel gel.
Ya.
O kanki işte bak bu alevli herif bize, beni ışınlayacak. Işınla beni alevli herif. Ben gidiyorum. Elveda zalim dünya arkadaşlar. Ve ben ışınlandım. Orijinal bir yere geldim.
Ha kapı açıldı.
Tamam ilk sen git Quest'ten önce. Birlikte mi gittiniz yoksa tek mi gittiniz? Ha tamam geldiniz. Gel, ışıklar kendi kendine açılacak. Ben burayı çok seviyorum. Açıl. Açıl.
Tam açıl.
Açıl. Açıl.
Açıl lan, arkamızdan bir şey mi geliyor?
Yok lan hiç gelmiyor. Oğlum Guest bana. Ya oğlum bak. Seni gebertirim bak Guest'cim.
Hele, aa oyun bitti lan.
Evet. Altımdan bir manyak çıktı ve oyun bitti. <laughs> Geçti. Oley.
Aa.
Şimdi şimdi güzelleşme zamanı. Na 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 na.
Peki güzel mi kanka?
Na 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 na. Oğlum bu ne? Kafana kask taksan daha iyi la.
Bu ne? <laughs>
<laughs> Ben, tec ben tecavüzcü manyak oldum oğlum. Ben tecavüzcü manyak oldum.
Ben tecavüzcü Angel otuz beş. Oo kılıç.
Oğlum o ne lan?
Aa.
<laughs> Oha sapık bizi öldür. Ha kılıç geldi bana. Öldürdüm Guest'i. Öldürdüm. Öldürdüm kanki. Sana tecavüz eden herifi öldürdüm. Artık kılıcım var.
Aa buradayım.
Kanka gel ben o tecavüzcüyü geberteceğim. Oh, geber. Ya salak beni geberttin. <laughs> İntihar ettirdin beni. Gel şu tecavüzcüyü gebertelim diyeceğim de. O. Tecavüzcü! Senin gidip pis tecavüzcü.
Ama koruma vardı sende, öyle olmaz. Şimdi arkadaşlar güzelleşme zamanı.
Bu pis herifi de geberttim. Oğlum benim ikinci sword'um geldi. Ben buradan çıkamıyorum. Ya ben buradan...
Teleport begin de.
Oo, kanka rapçiyim. Bana baksana bir.
Kanka ben gelemiyorum artık. Buraya geldikten sonra bir daha gelemiyorsun. O double kill, double kill yapıyorum şu an.
Kanka bana baksana.
O double kill, double kill. Çok süper.
Şimdi öldün sen, gel buraya.
Evet ben öldüm kanki. Aa, ölmüyorum. Aa! <laughs> Kendimi öldürmeye çalıştım da sen öldürdün.
Kanka rapçi olacağım ben.
Olamayacaksın. Oraya geçtikten sonra bir daha gelemiyorsun.
Lan kaç tane kılıç geliyor?
<laughs>
Ben buradan geçeceğim. A anahtarla saldırıyorum. Anahtarla saldırıyorum. Anahtarla kafana kafana saldırıyorum. Ayı savaşı.
O Guest bana dalmaya çalıştı ama geberdi. Bana dalmaya çalışanların sonu böyle Guestler gibi olur.
Kanka.
He?
Ayı Savaşı iki bin on üç.
Oğlum ben ayı savaşçıyım bak.
<laughs>
<laughs> Kafamda bir ayı var. Ayılar amacına savaşıyorum. Ayılar için seni geberttim.
Ben, ben de insanlar için sen ayısın.
<laughs> Ben ayı değilim artık, bir vampirim. Ne oluyor lan? Ben her şeyi giyineyim abi.
Oha, her şey niye giyiniyor? Aa, aa, aa.
İkimizi de sikti lan herif.
Neyse lan, canım sıkıldı, videoyu bitti. Bitti lan oyun.
Oğlum iki dakika daha bitsin. Tamam ben videoyu bitiririm ama biraz sonra.
Ölüyorum. Ölüyorum. Lanet olası pislik.
Oğlum bana kılıç gelmedi.
Kanka seni kurtaracağım.
Heh kılıç geldi. Tamam. Sen öyle kal lan. Buradan çıkma yoksa gebertirim. Bak. Adam akıllıdır.
Nasıl?
Adam akıllıdır.
Tecavüzcü coşkun.
Yatağa yat lan, bak şu kırmızı şeyin üstüne yat. Allahu Ekber ne oluyor? <laughs> Triple kill.
Aa, Team'de bekle beni. Team Fortress iki videosu çekelim. Canım sıkıldı.
Tamam.
Çekelim mi?
Sonra la onda çok bug yapıyor abi.
Sende jilet gibi giyinen var mı?
Ee, abi dur lan, daha video bitmedi.
Eee, şuna bak diyor.
Tamam hadi hoşça kal sahnesine yaklaşıyoruz. Hoşça kal, hoşça kalın arkadaşlar. Bu video bu kadar da eğlendik, coştuk, ayı olduk. Bakın şu an olduğum gibi. Ee, işte bu video bu kadar. Sonraki videolarımızda görüşürüz.
Oha.
Ne yapıyorsun lan? Ah herif seni gebertti. Triple kill. Ben de onu geberttim. Hadi görüşürüz arkadaşlar.